ABD'de bilişim suçlarından tutuklanan ilk çocuk. Jonathan James, namı değer Comrade. Savunma Bakanlığı'na arka kapı bırakarak burayı sızmayı kolaylaştıran ve hatta bu sayede NASA'dan milyonlar değerinde bilgi sızdıran bu çocuğun hikayesine gelin yakından bakalım. 16 Aralık 1983 yılı soğuk bir kış gününde Miami'de Jonathan James isimli bir bebek dünyaya geldi. Jonathan James 6 yaşında bilgisayarlarla tanıştı ve bilgisayarları bir takıntı haline getirdi. Takıntısından dolayı 13 yaşında ailesi James'in bilgisayarlarına el koydu ve kullanmasına izin vermedi. Fakat James bu duruma karşın evden kaçtı ve ailesi bilgisayar kullanmasına izin verene dek eve dönmedi. Genç yaşlarından itibaren internette Comrade nickini kullanmaya başlayan James, başlarda Bell South Telecom ve Miami'de bulunan okulunun sistemine sızmak gibi büyük sayılamayacak hack girişimlerinde bulunuyordu. Fakat insanlar hep daha fazlasını isteyen doyumsuz varlıklar olduğu için James, namı değer Comrade, gözünü daha büyük hack olaylarına dikmişti. Comrade 1999 yılında, yani henüz 15 yaşındayken ABD Savunma Bakanlığı'na ait olan ve olası tehditleri inceleyen Defense Threat Reduction Agency, kısaca DTRA'ya bir backdoor yani arka kapı bıraktı. Bu arka kapı yazılımı sayesinde ise ABD Savunma Bakanlığı'ndaki çalışanların kullanıcı adı, gizli yazışmaları ve hatta şifrelerine dahi kolaylıkla erişebiliyordu. Bununla da yetinmeyen James, aynı dönemlerde Uluslararası Uzay İstasyonu'na sızarak istasyondaki sıcaklık ve nemi kontrol eden NASA kodunu ele geçirdi. Tüm bunları yaparken tek motivasyonu ise kendi tabiriyle eğlenceydi. Evet, Comrade tüm bunları biraz olsun eğlenebilmek için yapmıştı ama bilmediği bir şey vardı. Tüm bu yaptıkları onun sonunu getirecekti. 26 Ocak 2000 tarihinde Jonathan James 16 yaşındayken bölge polisi tarafından tutuklandı. James 18 yaş altında hüküm giyen ilk hacker olmuştu. Tüm suçlarını kabul ettikten sonra ABD Savunma Bakanlığı ve NASA'ya zorla özür mektubu yollayıp 7 ay ev hapsine mahkum edildi ve 18 yaşına kadar denetimli serbestlik cezasına çarptırıldı. Denetimli serbestlik döneminde yapılan bir denetimde uyuşturucu testi pozitif çıktı ve denetimli serbestlik kurallarına uymadığı dolayısıyla Alabama'da bir ıslah evinde 6 aylık cezaya çarptırıldı. Tüm bunlardan birkaç yıl sonra gizli servis yeni bir hacker grubunun peşine düşmüştü. Bu hacker grubu ülkedeki dev perakende şirketlerinin müşterilerinin kredi kartı bilgilerini çalarak illegal bir şekilde kullanıyordu. Jonathan James hack girişimlerini para için değil sadece eğlence amaçlı yapıyordu. Fakat James'in bazı arkadaşları tek amacı kara para olan Albert Gonzalez liderliğindeki bu yeni hacker grubuna dahildi. Daha da kötüsü başka bir bilgisayar korsanlığı olayında JJ Takma adlı bir kişinin Albert Gonzalez ile bağlantılı olduğu ortaya çıktı. İşte tam da bu sebepten dolayı 2007 yılının Ocak ayında James'in erkek kardeşi, kız arkadaşı ve kendisinin evine gizli servis tarafından baskın yapıldı.
James depresyona yatkın ve daha öncelerde intihar etmeyi denemiş birisiydi. Gizli servis tarafından evine yapılan baskın sırasında bir tabanca ve daha önceki intihar girişimlerinden kalmış bir intihar notu bulmuştu. James tüm bu suçlamaları reddetse de bir daha asla hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını düşündü ve 18 Mayıs 2008'de son bir not bırakarak hayatına son verdi. Notta ise şöyle yazıyordu. Dürüstçe söylüyorum. TCX saldırısıyla ilgili herhangi bir bağlantım yok. Artık adalet sistemine güvenim kalmadı. Belki de benim bugünkü hareketim ve bıraktığım bu mektup halka kuvvetli bir mesaj olur. Öyle ya da böyle. Ben bu durum üzerinde kontrolü kaybettim ve kontrolü kazanmanın tek yolu bu. Video bitti. Bu konu hakkında sizin yorumlarınız neler? Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumları okumak cidden eğlenceli oluyor. Onun dışında bu tarz videoların devamı için like atıp videoyu paylaşmanıza hiç ama hiç gerek yok. Ha isterseniz paylaşabilirsiniz de. Elbette videolar devam edecek. Saçmalamayın efendim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.